Yavaş. Öne, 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 öne. Yok, bir metre buraya, bir metre buraya. Hadi önüme. Önüme yavaş. Bana atma, yavaş gel, ayak içi. At, at gel, at gel.
Sen atacaksın şimdi.
At, at bana at, bana at.
Evet, Aziz hocamız, Aziz Tokat hocamız bizim faal olarak 83 yaşında ve 53 yıldır, 58 yıldır da futbol antrenörlüğünü sürdürmekte. Bizim duayenimiz, çok kıymetli, çok değer verdiğimiz hocalarımızdan bir tanesi. Bugün de burada toplanmamızın sebebi hocamızın mukavelesini 2 yıl daha uzatarak antrenörlük yapmasını istedik. O da bizi kırmadı sağ olsun. Çünkü Aziz hocamızı anlatmaya kalktığımızda inanın saatler yetmez. Çok anılar var. Çok yetiştirdiği futbolcular var Ordu futboluna ve Ordu Türkiye futboluna. Dolayısıyla bizim için çok kıymetli. Dediğimiz gibi en son başvurulumuz da var Guinness Rekorlar kitabına. İnşallah orada da Aziz hocamızı o kitaba adını yazdırarak da ölümsüzleştireceğiz. Biz şöyle düşünüyoruz. Türkiye'de Aziz Hoca gibi bir futbol antrenörümüzün olduğunu tahmin edemiyorum. Çünkü çok uzun zamandan beri faal olarak, bunu özellikle söylüyorum, faal olarak hiç ara vermeden 58 yıl bu mesleği yapan çok kıymetli hocamız. Allah ona sağlık, sıhhat versin. Bundan sonra da futbol sahalarımızda olmaya devam eder inşallah. Bir dakika hocam.
Buradayız. Böyle bir tarihe tanıklık etmekten önce bir öğrencisi olarak, daha sonra da Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olarak onur ve gurur duyuyoruz. Yarım asıra üzerinde bir görev almak her baba yiğitin harcı değildir. Aziz Tokat hocamız Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir rekora imza atmıştır. İnşallah bu rekoru daha her yıl üzerine koyarak sürdürmesini biz hem kendisine hem Allah'ımızdan niyaz ediyoruz. Neticede bir kulübün hem malzemecisi olacaksınız, hem antrenör olacaksınız, hem kulüp başkanı olacaksınız. Yani nerede boşluk varsa orada olacaksınız. Şu anda baktığımızda yaklaşık 7-8 kişi varız. En az 5-6'mız öğrencisi olma pozisyondayız. Bizim bugünlere gelmemizde özellikle benim çok emeği vardır kendisinin. Biz kendisiyle gurur duyuyoruz. Dedim ya, bu tip şeylere Tanıklık etmek çok önemli bir şeydir. Bugün de burada olmaktan gerçekten sevinç ve mutluluk duyuyorum. Allah Aziz hocamı bizim başımızdan eksik etmesin.
Şimdi yolumuza profesyonel şey olarak, amatör yönetici olarak yolumuza devam edeceğiz. Ordu futboluna, Türk futboluna amacımız hizmet vermek. Her şeyimi spora borçluyum. Her şeyimi.
Sağlığını.
Ben şimdi yaşadığım müddetçe yapabildiğim kadar yapacağım. Şimdi kaç 82, bir 8 sene daha yaparım. Ondan sonra genç arkadaşlara devrederim. Ben de onların bir büyüğü şey olurum, abisi olurum, büyüğü olurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.